A week or so at most, I took a walk, take a walk, take a walk, take a walk, take a walk once more and let go.
Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle aslında Minecraft'ta Build Battle oynayacağız arkadaşlar. Aa, kanka iki kişi ekliyoruz. Tıkla kanka, tıkla.
Ben de tıkladım. Neredesin? Ben de... Ha, benim rengim mor. Pardon, benim rengim mor değil.
Ne?
Benim rengim turuncu da. Benim rengim Benim rengim lacivert kanka. Ben lacivertim.
Lacivert ol kanka, ben lacivert oldum. Heh. Takımız Asrın.
Ben de lacivert.
Arkadaşlar aslında takımız, bugün Build Battle oynayacağız. Değil mi Asrın?
Arkadaşlar ama daha şu an adamlar gelmedi.
Parkur.
<laughs> Haymanı. Gidiyoruz. Uy.
O bak burası zormuş.
Bu parkuru tekte yapacağım.
Ben bu parkuru bitirmiştim. Aa, düştüm merdivenden. Hadi oyun başlasın ya. Heh, başlıyor.
Merdiven çok kolay lan. Merdiven çok kolay kanka. Merdivenin neresi zor? Şimdi ne yapacak?
Hangi renk?
Astronot, uzay, çadır, bayrak, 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 bayrak.
Bayrak. Bayrak.
Ben Türk bayrağı yapacağım.
Evet, Türk bayrağı yapalım. Asrı kanka kırmızı yün al.
Yok ben ben gri beton alacağım.
Kan tamam kanka sen çubuğu yap, ben de bayrakları yaparım. Bir de beyaz beton alacağım. Domatesini
Ee,
Beyaz beton.
ben tam orta.
Beyaz. Kanka biraz bağırsana ya, videoda sesin gelsin.
Tamam kanka. N P C.
Kanka sen bir direk yapsana şuraya.
Ee,
Direk yapalım, direk.
dur kanka. Kafam değişti mi benim? Bu ne lan? Bu kim?
Niye buraya adam koydun? Adam koydun buraya rastgele.
Kim? Nasıl, nasıl geliştiriyor? Hı, öldür. Bana bak. Yürü git. <laughs> Kanka ama sen yanlış blok da yaptın. Kır bunları.
Neden kanka? Neyse arkadaşlar biz biraz temelini yapalım, devam edelim.
Ben, ben alamadım.
Arkadaşlar temelini yaptık. Aslı daha buna bir şey ekleyeyim mi? Bak buraya efekt ekleyeceğim.
Dur kanka bekle.
Efekt.
Lan şunu bir alayım. Hoppa. Hoppa. Arkalarına da kullanıyorum. Hop hop hop.
Nı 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 nı.
Emre kanka buraya güzel durdum ya. Bunlar bana bak.
Durdu. Kanka bu bayrağı daha ne yapalım? Daha biraz daha güzel yapabiliriz.
Bana bakın lan. Neyse kalsın bunlar böyle. <laughs> Efsane yaptım bu arada.
Kanka buraya Türk bayrağı koyak. Dur.
Ben Türk bayrağı koyamadım ki, ben koyamıyorum. Flama oluştur diyorum. Kırmızı.
He, dur.
Kanka bak nasıl olmuş Türk bayrağımız.
Bunu ne? İyi. Ben buraya böyle İstiklal Marşı dinleyenler koydum.
Bak bak buralara efekt koyuyorum.
Buna bak.
Du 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 du. Bak efekt koydum. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şöyle Asrın efekt mefekt koydum. Ha?
Dur kanka dur. Hava durumu. Dur. Şöyle olsun mu kanka?
Yok yok ya bak.
Hmm.
Asrın elleme bir hava durumuna ya.
Ben, sel, ben yaptım böyle, bence yağmur yağarken güzel olmaz mı?
Asrın hayır böyle şey mi olur ya? Türk bayrağımız gözükmüyor.
Gözüküyor.
Asrın ne yaptın ya? Of geçti şunu. Çok kötü gözüküyor. Heh.
Oradan, gün, oradan güneşli yaparız.
Nasıl oldu? Neyse arkadaşlar turlamaya gidelim.
Bu ne?
Arkadaşlar bak adam ne güzel yapmış ya.
Oho, Türk var.
Vallahi bak. Efsanevi. Biz çok kötü yaptık ya. Vallahi kötü yaptık.
Efsanevi mi?
Hiç uğraşmadık ki biz.
Oğlum niye? Herkes Türk.
Bu niye bende böyle gölgeler düzeldi tamam. Bu da güzel ama bizimkiyle aynı ya. Ben buna iyi vereceğim. İyi verdim.
Ben, ben de. Bu ne?
Ben de yine bu gölge. Dur şu gölgeyi düzelteyim. Bu güzel. Bu güzel.
Bende de gözükmüyor.
Bu güzel. Bunu ben beğendim.
Aa, bu bizimki.
Aha al.
King. Efsanevi, efsanevi yapıştır, efsane.
Ya ne yapıyorsun?
Yapıştır.
Lan Aslı bak dedim çok kötü.
Ne oldu lan?
Çok kötü dediler. Şeyimiz patladı. Yani sonuncuyuz. Arkadaşlar olmadı.
Ben öyle olduğunu bilmiyorum. Elbise, ampul, zombi, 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 zombi.
Arı.
Dev zombi.
Arı arı arı.
Arayı yapamayız. Zombi geldi zaten. Ha şimdi ben zombiyi şöyle yap koyacağım, ona göre bakarak yapacağım.
Ben köylü yapacağım.
Ha, zombi. <laughs> Bak. Böyle koyalım. Şimdi kanka bunun ayakları gri beton.
Kanka ben neyse arkadaşlar biz biraz şunu ayak temelini yapalım öyle devam edelim. Arkadaşlar şöyle köylünün tipe bakın ya.
Ha, köylüyü koydum. Kollarını birleşik yapmamız gereken, kollarını birleşik yap.
Kanka kol yapmaya uğraşamayacağım ya.
Tamam, bence ama çok güzel durdu. Bence efsane oldu bizimki.
Dur şöyle.
Lan!
Hah yaptım. Yapamadım. Emre kanka. Heh tamam. on saniye kala yaptım. Of of. Efsane oldu of. Bizimki bence en iyisi kanka.
Köylüye bak, zombiye bak. <laughs> Arkadaşlar turlamaya geçelim.
Uy. Vay.
Bunlardan yemeyin. Hayır.
Ama o kadar da yani. Vay, çok iyi. Kanka bu nasıl bir zombi? Allah'ını seviyorsan. Bu nasıl bir zombi?
Aslında olmuş olmuş troll, troll zombi. Ben buna ya da ben buna iyi vereceğim. İyi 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 vereceğim.
Ben, ben kötü verdim.
Bak bu güzel, bu güzel ama bitirememiş, bitirememiş, kötü. Pup.
Kötü, çok kötü.
Kötü.
Bayağı kötü.
Kötü pup pup pup. Bu şişko, bu zombi niye bu kadar şişko olmuş? Lan bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Kötü.
Oğlum bu tipe bak. Bu nasıl bir tip lan? Çok kötü. Bir de ki çok güzel oldu lan.
Ama bence bizimki beyler.
Dur milletin eline bakıyorum. Milletin elinde kötü var hep lan. Herkesin elinde kırmızı var.
Bence verdiler, kırmızı tuttular. Ya bu ne abi?
Ana bu güzel. Bunu vereceğim ben.
Ya bir şey diyemiyorum. Tavuk yapmış neyse.
Aldı güzel yapmış la.
Wow. Ne alakası? Kanka ama zombi yok, zombi yok. Zombi yok.
Şu var bak şu var ama bunun da mezardan çıkmış gibi yapmış. Aa bak olmuş mu olmamış bu ya. Buna da iyi vermezsiniz. Bak bir de kötü verdiniz. Buna da iyi vermeyin ya.
Harbi çok kötü.
Tipe bak.
Bu kim?
Bende gölge var ya.
Eh yani.
Yani.
Ben de ben gözleri bile yapamamıştım.
Gölgeleri yok lan harbinin zombinin.
Ben... Abi nasıl ya?
Oo ne? Altıncı mıyız? Öyle şey mi olur abi? Güzel yaptık ya.
Abi efsane yaptık ama be. Ben bitireceğim bu adamı.
Lan dursana video. Arkadaşlar cam yapacağız. Kanka.
Ben direkt şu camı aldım.
Kanka bu, bu camı kullanak ya.
Ben bunu kullanıyorum zaten. Baksana.
Kola bardağı yapalım mı?
Bence bu
Kola bardağı.
Bence de kola bardağı yapalım.
Pipet de yaparız.
Aynen kanka, içine böyle kahverengi bir şey koyarız. Böyle kola kahverengi blok koyarız.
Siyah ve kahverengi karışım bir şey.
Şimdi birazcık içecek koyalım aynen bak. Şöyle bak. Emre kanka hani kola bardağı.
Koyma koy. Yapma yapma ya yapma. Düzgün bardak yap ya düzgün.
Ha, o zaman aa aslında ama kanka beş dakika varmış. Bence biz beş
Kanka ben bir de sen yap ya, ben bir de su bardağı yap. Bir de e, Fanta yapacağım.
onun için lav koyarız fazla.
Bu kaça kaç? Kaça kaç bu? bir, iki, üç, dört, beş.
Kanka
beşe beş.
Emre kanka ben yeni bir mutfak havası yapıyorum. Ben niye yapamıyorum? Ben yapamıyorum bu arada.
Kanka şöyle şöyle yap ya.
Çık.
Kanka bilek yaz böyle. Ben buraya Fanta bardağını yapıyorum. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Fanta. He?
Kanka ben var ya kolanın içine buz koyabilirim. Sen bir kolayı doldur.
Üstümü niye kapattın lan? Ben nasıl çıkacağım?
İçini doldursana kanka, cam var cam, içini doldursaydık.
Ben... Tamam geliyorum dur.
Kanka o açtığın deliğe de şey yapak mı pipet? Kırmızı, kırmızı almalıyım.
Bence buradan yapalım. Buradan da çok kötü görünüyor.
Kanka ben yaparım ya, bana salsana. Sen diğerini Fanta yapsana.
Bu Fanta mı olacak? Tamam.
Hı hı.
Kaçtı? Bu altılık değil mi? Aynen bu altılık. Ya bunu birazcık büyük yapmışım gibi duruyor ya. Ee,
Kanka pipet yapmaya çalıştım.
kanka şimdi Fanta'mızı da yapıyoruz.
Ne de olsun şöyle ya. Kanka bak ben buraya buz atacağım içine falan.
Fanta yap.
Dur bak.
Ben, ben, ben diğerine de ben diğerine de Sprite yapacağım.
Tamam. Emojiler, harfler.
Diğerine Sprite yapak mı la?
Kanka dur.
Kanka diğerine Sprite yapak mı?
Dur dur. Oyunu mu çökertiyordun Aslı? Ne bağırıyorsun? Aslı bak.
Güzel duruyor. Sen, sen diğerine de pipet yap kanka, ben buraya Sprite'inkini yapıyorum.
Kanka ya hayır yapma ya, süre yetmeyecek.
E, yaparız ya, bir dakika var.
Aslım sesim biraz garip geliyor. Kanka biraz bağırsana ya.
Bağırıyorum ya, olabildiğince bağırıyorum.
Ha kanka bak şu pipetin aynısını yapacağım.
Koy koy koy.
Dur şurayı şöyle.
Koy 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 koy.
Tamam.
Right. Her ana plak, her, her anda para.
Yine, yine aynı.
Serinletir.
Ne var Derman? Derman susar mısın? Arkadaşlar kusura bakmayın. Şuraları buz atacağım. Kanka bak buz attım, gördün mü? Bak şuraları buz attım.
Gün olacakları bilseydim, yanına gelmezdim.
Buz attım. Kanka ben buraya bir şeyler daha ekleyebilir miyim? Dur, altın altı kırmızı yün yapacağım.
Um, ne yaptın lan? Emre kanka camla şunları doldursana abi.
Asla hayır, kır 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 kır. Olmadı bu, kır kır kır. Kır kır kır.
Kır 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 kır. Alttakileri kırıyorum bu arada. yirmi saniye.
Kır kanka sen, ben şu bloklu.
Cam kırılma sesi hala geliyordu.
Oh tamam bitti. Nasıl olmuş, buz koydum.
Bence güzel oldu be.
Bence de. İki kişilik içecek bak, Fanta ve kola. Tut.
Bence anlarlar.
Kahve. Bak bu güzel.
Hı, bak.
Kahve. İyi verdim ben bunu. İyi.
Çok iyi. Çok iyi.
İyi verdim.
Çok iyi.
Çok iyi değil. Normal iyi kankam.
Heh.
Normal iyi. Normal iyi. Normal iyi.
Ha, iyi. İyi.
Millet Fanta'nın içine girmiyor. Oy ya, biz bunu mu yapsaydık? Çok iyi. Kanka mükemmel.
Bu adam kimse bana da.
Mükemmel ver. Çok iyi yapmış adam.
Adam harbi efsane ya. Bu birinci olmazsa var ya pisliyim.
Bu ne lan? Bu çok kötü. Pup. Pup veriyoruz. Adam resmen buraya akvaryum yapmış.
Aa, olabilirdi bak.
Şu ne, ben şunu anlamadım. Şu ne? İyi verdim ben buna. Ben bunu iyi verdim kanka.
Ben çok kötü verdim. Oo!
Bu ne lan?
Aa! Mükemmel.
Ben çok iyi verdim. Bak bu da aynısı. Buna da çok iyi vereceğim.
Kanka aynı yap yok yok. Yok yok. A, A, altı C koymuşsun.
Kanka çok iyi ver ya.
altı C koymuşsun.
Normal iyi verme.
Ben puf derdim. <laughs> Ya olabilir. Yap.
Çeşmeden bardakla su doldurmuş herhalde.
Ben efsane verdim.
İyi verdim.
Ben de iyi. Aha.
Bu bak bu bizimki.
Güzel. Ya.
Aa, birinin elinde efsanevi var.
O verini alkışlıyorum.
Millet güzel veriyor ya.
Bu güzelmiş.
Ya.
Bu, ya şu olmamış da yani o yüzden
Anlıyorum, bardak yapmaya çalışıyorsun da. Ne ne alaka?
iyi, iyi, iyi verdim ben ya, iyi. Oyunum arkadaşlar bu arada oyunum kasıyor, kusura bakmayın.
Efe bu ne? Demir. Oo güzel güzel iyi.
Ya normal iyi aynen.
Oha burayı çok güzel yapmış. Ben bunu çok sevdim. Böyle yapıları seviyorum ya. Bunun gibi.
onuncu sıradasın. Oha dört puan almışım, dört. Allah belanızı versin. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.